Öncelikle İzmir'den hayırlı pazarlar diliyorum. Gençlik haftasındayız biliyorsunuz. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum. Coşku dolu haftayı gençlerimizle, sporcularımızla birlikte tüm ülkemizde yaşıyoruz. Ve tabii 104 yıl önce İstiklal Meşalesini Samsun'dan yakan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi, gazilerimizi bu vesileyle rahmetle ve minnetle yad ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün Alsancak Mustafa Denizli Stadı'nda Gençlik Merkezimizdeyiz. Çok özel bir mekandayız. Türkiye'nin en güzel gençlik merkezindeyiz ve önemli bir vesileyle bir aradayız. Tabii sözlerimin hemen başında biliyorsunuz dün gece iki Türk takımının, iki kadın voleybol takımının mücadelesine şahit olduk. Vakıfbank ve Eczacıbaşı ve Avrupa'nın en prestijli kupasını iki Türk takımı oynadı ve tabii netice olarak bir takımımız Vakıfbank kupayı kazandı. 6. kez kazandı. Ben bu vesileyle Vakıfbank voleybol kadın takımımızı gönülden tebrik ediyorum. Bu 6. kez şampiyonluk için. Aynı zamanda bize bu mutluluğu yaşatan Eczacıbaşı'nı tebrik ediyorum. Ve tabii spor diyoruz ki birkaç branştan ibaret değil ve pek çok branşta sporda başarılara, çok yüksek başarılara şahitlik ediyoruz. İşte dün gece o gecelerden biriydi. Hem voleybolda bir başarı, hem kadın sporunda bir başarı, kadın sporcuların başarısı bizleri ayrıca mutlu etti. Ve ben tabii şunu özellikle ifade edeceğim. Devlet olarak, hükümet olarak, bakanlık olarak voleybola verdiğimiz desteğin bu anlamda başka bir örneği yoktur dünyada. Ve biz yine aynı vizyonla nasıl tüm branşlara destek veriyorsak voleybolumuzu da büyütmeye hep birlikte devam edeceğiz. Tabii voleyboldaki başarımız, jimnastikteki başarılarımız, basketboluyla, yüzmesiyle, okçuluğuyla, güreşiyle, Modern pentatlonuyla biliyorsunuz 50'den fazla branşta Türkiye'nin başarısı var 2022'de. 6000'den fazla madalyayla bu yılda aynı ivmeyle başarılar yeni rekorlarla devam ediyor ve bu rekorları nasıl 2020 Tokyo'da ilklerle, rekorlarla taçlandırdıysak 2024 Paris'te de yeni rekorları, yeni ilkleri milletimize yaşatacağız. Ben bize bu gururları yaşatan tüm sporcularımızı, onlara emek veren değerli teknik ekipleri, hocaları, antrenörleri ve tabii ki onların her daim yanlarında olan annelerini, babalarını, kıymetli ailelerini gönülden tebrik ediyorum. Spordaki yükselişimizi, spordaki ufkumuzu, başarılarımızı birlikte büyütmeye devam edeceğiz. Tabii değerli basın mensupları, değerli izleyiciler, Alsancak Gençlik Merkezimizde yine bir ilk vesilesiyle bir aradayız. Biliyorsunuz futbol liglerimizde artık sona yaklaşıyoruz. İpi göğüsleyenler yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ve tabii biliyorsunuz bakanlık olarak Süper Lig'in ve futbol liglerinin sponsoru bir kurumuz Spor Toto Teşkilatı olarak ve bugün iki kupamızla birlikteyiz. Süper Lig kupamız ve Spor Toto 1. Lig kupamız. Ve önümüzdeki günlerde tabii biliyorsunuz Süper Lig'in şampiyonu belli olacak ve onun öncesinde de kupayı bakanlık olarak her yıl sergilediğimiz gibi bu yılda sergilemeye bugün itibariyle başlıyoruz. Bu yıl İzmir'de Alsancak Gençlik Merkezimizde sergiliyoruz. Ve bu özel gençlik merkezimizi inanıyorum ki ziyaretçiler hem görecekler ve güzel stadı, İzmir'e armağan ettiğimiz bu güzel stadı görmeyenler gelip kupa vesilesiyle görecekler. Gençlik merkezimizde gençlerimiz de bir araya gelecekler ve kupa 26 Mayıs'a kadar burada sergilenecek. Ve tabii kupamızı bu anlamda kazanacak takıma ve bu anlamda tabii ki özellikle lige renk katan tüm takımlarımıza ben başarılar diliyorum. Lige, spora, futbola katkılarından dolayı tüm futbol camiasını, spor camiasını gönülden tebrik ediyorum. Ve aynı zamanda biliyorsunuz Spor Toto 1. Lig şampiyonu Samsunspor oldu. Onu tebrik ediyorum. Taraftarını gönülden kutluyorum. Ve tabii iki takım daha bir mücadele ediyorlar. Tüm mücadele eden takımlara başarılar diliyorum. Ve özellikle tabii kupanın dizaynı, kupa ile ilgili özellikleri de inşallah buraya gelecek tüm futbol severler, spor severler burada yakından görecekler, tanıyacaklar. Ben bu vesile tüm spor severleri bir kez daha İzmir Alsancak Gençlik Merkezimize, Atölyeleriyle, bilim sınıflarıyla, e-spor sınıfından kütüphanesine, kafeteryasına kadar her türlü imkanıyla Türkiye'nin gururu olan bu gençlik merkezimize davet ediyorum. Sizlere de başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Evet.